Değerli Rehber TV izleyicileri, kıymetli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir macera, yeni bir serüvenle daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Gaziantep'teyiz. Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa'nın birbirine yakın olduğu yerlerdeyiz efendim. Şanlıurfa toprağı yaklaşık 300 metre ilerimizde, yani Fırat Nehri'nin öbür tarafında. Fırat Havzası'ndayız efendim. Bölgeyi gezmeye, tanımaya devam ediyoruz. Sol tarafında yukarıda mağaralar var. Kralın kızının gezdiği, kaldığı, konakladığı yerler sanırım. Bir de kilise harabesi var. Orada gezeceğiz şimdi. Bu sol tarafa daha doğru tırmanacağız şimdi. Birkaç kişi, ekip arkadaşlarımızı alıp herkes çıkamaz oraya. Tehlikeli yer biraz orası. Şimdi oraya intikal edelim. Öncesinde bir kiliseye uğrayalım. Şimdi de kilise harabesinin içindeyiz efendim. Kralın kızının bölgesinde. Burada da zamanında yüzyıllar önce, bin yıllar öncesinde ibadetler yapılıyormuş. Kiliseden geriye kalan kalıntılar bunlar. Sadece bir duvar ve bir kemer kalmış. Pencereler tahrip olmuş durumda. Yani bu da depremden nasibini almış mı şöyle bakalım. Sol tarafta biraz yer, şu taraf kırılmış. Daha önce hatırladığım kadarıyla burası da sağlamdı. Kala kala burası kalmış efendim. Şimdi mağaralara doğru devam edelim. Buradan bir iki detay görüntü alalım. Sonrasında birlikteyiz inşallah.
Çok güzel bir ortamdayız. Fırat Nehri'nin üst tarafındayız. Burada da mağaraya doğru çıkacağız. Burada yol bitti diyoruz ama bakın yol bitti diyoruz ama bakın arkada neler varmış. Hadi. Değerli izleyicilerimiz, bir hayli yüksek. Arkadaşlarımız da buraya tırmanmaya çalışıyor. Şöyle göstereyim size yüksekliği, derinliği de. Çok tehlikeli. Şimdi şuradan ya ara bulduk, buraya bakalım ne varmış. Oo, müthiş bir rüzgar sirkülasyonu var burada. Buradan da başka yere geçiyoruz. Buradan bir pencere ve geçit var. Burası bir teras, balkon şeklinde. Burada rüzgar kesiliyor. Çok güzel bir hakikaten manzarası var. Sağ tarafımız Fırat Nehri. Burada vadi. Gelip geçen de buradan görülür. Gözetleme amacıyla da kullanılabilir yani burası. Malum ya, kralın yeriymiş. Su birikintisi için buradan bir kanal yapılmış, görüyorsunuz.
Cengiz arkadaşımız şu derinliği çekerse bak buradan su kanal yeri yapmışlar. Biriken suların, yağmurların sanırım. Buradan geçebilir miyim? Geçerim de çantam var.
Evet, biraz zor.
Gene de ben bir geçeyim, çantayı bana sonradan verin. Şöyle. Madem buraya gelmişik. Bakalım buranın ucu nereye çıkacak? Başka bir aleme geçiyoruz sanki. Ya Allah. Evet. Burası da küçük bir mahzen gibi bir yer ama burada odalar hepsi iç içe kıymetli izleyicilerimiz. Oradan oraya, oradan oraya başka bir alemlere geçiyoruz. Şimdi de Fırat tarafına geçeceğiz buranın. Hadi buyurun. Değerli izleyicilerimiz, burası da mağaranın ön tarafı. Şanlıurfa topraklarına bakan taraf ve Fırat'a bakan taraf. Büyük balkon, büyük cephe burası. Bakın bu ayağımın dibinde de görünüyor, taşlar kırılmış. Aşağıda bir hayli büyük, yani neredeyse bir araba büyüklüğünde parçalar var aşağıda. Şu üstü üzerimizde depremde olmuş burası. Depremden nasibini almış. Bize daha fazla tehlike arz etmeden, fazla uca çıkmadan şuraları bir gezelim. Burada küçük böyle bir kiler gibi, mahzen gibi bir yer var. Şuralarda ip bağlamak için. Ya veyahut da bak burada meşale yakılmış. Burada da son bir oda var. Başka yer var mı bilmiyoruz ama burası da böyle bir oda. Buradan da yine Fırat Nehri görünüyor. Kameraman arkadaşım gelirse buradan. Yani buranın en güzel noktası, yani en güzel nokta burası sanırım buranın. Buranın da en güzel noktası yine burası. Çünkü nereye gidersek gidelim Fırat Nehri'ni gördük. Fırat Nehri her taraftan görünüyor buradan. Bu da buranın kralın neden böyle bir yer seçtiği kendine belli oluyor efendim. Büyük bir yer değil ama küçük karakol mahiyetinde bir yer burası. Küçük tatil amaçlı belki gelmiş veyahut da yılın belli mevsimlerinde buraya geliyor ama müthiş, çok güzel bir alan burası. Değerli izleyicilerimiz, maceramız Kralın Mağarası'nda devam ediyor. Burada arkadaşlarımız da var. Nasıl buldunuz arkadaşlar burayı?
Çok güzel, çok ihtişamlı oldu. Gerçekten çok güzel yapılmış.
Sizin fikriniz?
Valla benim fikrim doğa severlere özellikle çağrımdır. Gerçekten muazzam bir yer. Herkese tavsiye ediyorum, gelip görsünler, gezsinler.
Benim burada en çok hoşuma giden, az önce de söyledim, mağaranın neresinden hangi pencereden bakarsan bakalım Fırat Nehri görünüyor.
Evet.
Yani kral müthiş bir yer seçmiş burada. Her kim yapmışsa burayı. Rehber TV izleyicilerine diyeceğiniz var mı?
Rehber TV izleyicilerine selamlar olsun.
Rehber TV izleyicine selamlar olsun.
Devam ediyoruz maceramıza.
Değerli izleyicilerimiz, Kralın mağarasında da maceramız sona erdi. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. İnşallah kazası belası sağ salim Fırat'ın kenarına, yeşilliğe, ağaçların oraya doğru bir çay içmeye, dinlenmeye gidelim. Sonrasında tekneye bineceğiz. Hadi buyurun. Programımızı sonlandıracağız birazdan. Arkada tekne bize korna çalıyor, sinyal veriyor. Şimdi o tekneye binip Rumkale turu yapacağız, Halfeti turu yapacağız. Efendim şöyle bir demli çay içeyim suyun kenarında, böyle şeyin üzerinde. Birazdan tekneye bineceğiz inşallah.
Köyündeyiz. Halfeti'nin biraz üst taraflarında. Şu minareyi de size göstereyim. Az önce yanından geçtik. Köyün çoğu kısmı aşağıda kalmış. Duracaktık ama bir hayli tekne vardı orada. Onun için biz de durmadık. Tekrar şimdi geldiğimiz noktaya, Kralın Kızı mağarasına değil de Rumkale Teras Kafe'nin cam terasının olduğu bölgeye doğru gideceğiz inşallah. Orada kısa görüntüler aldıktan sonra programımızı sonlandıracağız. Birazdan tekrar buluşmak üzere. Arkamda tam burada görünmekte olan yer Rumkale. Şimdi Rumkale'ye gidiyoruz. Savaşan köyü, batık şehir, batık köyü olan suyun altında kalmış barajın gelmesiyle birlikte. Şimdi biz Rumkale'ye gideceğiz. Oradan aracımıza bineceğiz. Geldiğimiz nokta şehrimize doğru intikal edeceğiz inşallah. Rehber TV izleyicileri, bir maceranın, bir programın daha sonuna geldik. Rumkale'deyiz. Rüzgar da biraz esiyor ama sırtımda görünmekte yer cam teras. Rumkale'ye tam bakıyor. Şöyle göstereyim. İşte Rumkale şurası. Biz de şu kaya terastaydık, doğal terastaydık. Şu direğin olduğu yer. Görüntüleri ne kadar yansıyor bilmiyorum.
Program başında oradan başlamıştık. Oradan bu tarafı göstermiştik. Kapanışı da buradan yapıyoruz. Buradan o tarafı gösteriyoruz. Biraz da rüzgar var. Sıcak da bir bölge. Rüzgar olmasa serinleyemeyeceğiz ama rüzgardan endişem sesimizin görüntülere yansıması. Böylelikle bir macerayı da kazasız belasız sona erdirdik. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.